Neyin peşine heves sardı hafif yüreğin? Hangi sözlerle kandı parçalanası kalbin? Kör olası gözlerin ışıl ışıl mı baktı ona da? İçin nasıl aldın? Nasıl aldın koynuna? Peşinde olduğun bir zaaf mıydı bir gecelik? Bir gece için mi yıktın hayatımızı? Bu kadar ucuz muydu senin nefsin? Hani yüreğinde taşıyordun beni her yerde? Beni neden çıkarıp atmadın kalbinden şerefsizce sevişirken? Beni nasıl şahit edebildin iğrenç sahnelere? Namussuz bir geceyi nasıl yakıştırdın hayatımıza? Nasıl layık gördün beni soysuz bir sevdaya? Gururunu başıma tac etmiştim ben senin. Şerefini şerefsizce nasıl harcadın? Öpüp alnıma koyduğum ellerin nasıl değdi ihanete? Ölürdüm de söz ettirmezdim özüne. Sözün sözümdü, özün özümdü. Alnının lekesi canımın bedeliydi. Benim alnıma lekeyi sen, sen mi sürecektin? Benim şerefimin bedeli ne? Senden başkası haramdı bana. Benden başkası haramdı sana. Kabus görsek rüyamızda utanırdık anlatmaya. Kabustu elimiz başka ele değse. Uyanınca şükür ederdik Allah'a. Sarılırdık birbirimize. Korkuturdu bizi bu rüya. Ayırma bizi Allah'ım diye dua ederdik. Elin nasıl değdi başka tene? İçin nasıl çekti kokusunu? Benziyor muydu teninin kokusu benimkine? Saçları dalgalı mıydı benim gibi? Benziyor muydu gülüşü benimkine? Başını döndüren neydi? Ne? Ya gözleri uçurum kadar derin miydi? Kayıp mı oldun? Boğuldun mu içinde? Bilmiyor muydun ayrılacağımızı? Planladın mı soğukkanlıca bitişimizi? Giderken kaç kere baktın ardına? Kapıyı çekerken hissettin mi yokluğumu? Bilmiyor muydun o kapı sana bir daha açılmayacak? Nasıl baktın gözlerime? Nasıl layık gördün kirli bedenini benim tertemiz hayallerime? Hangi maskeyi taktın o mahzun yüzüne? O güzel gözlerin nasıl baktı başka birine? Öpüp alnıma koyduğun ellerin nasıl değdi ihanete? Nasıl? Nasıl?
Sen şimdi çok uzak hayallerde avuturken kendini, ben senin hayalinde yaşıyorum. Gözlerden ırak, sessizce. Bilmeliyken sana olan ölümsüz aşkımı, sen hep uzaklardaydın. Elimi uzattığımda sonbaharda düşen yaprak kadar narin dokunuşun, bir güz rüzgarı kadar sessiz duruşun, beni son görüşün müydü? Sen bilmek istemedin, hep kaçtın, hep uzaklardaydım. Yanımda olduğunda bile sen hep uzaklardaydın. Bense bir çare. Yüreği hep yaralı, gözleri hep sevda tüten ben, bir çare. Hayatı kadere değişmedim, hiç kabullenemedim sensizliği. Her nereye baktıysam senin yüzünü çizdim, gölgelerde bile. Her köşe başında sanki sen diğer köşenin bir ucundasın da birden karşıma çıkacaksın ve gözlerim gözlerine mıh gibi kilitlenecekti. Sanki o anda bütün uzaklar yakın, bütün hayaller gerçek olacaktı. Ama sen her köşe başına geldiğinde bile benden hep uzaktın. Sanki diğer köşeden benim çıkacağımı hissedercesine hep uzaktın. Ah bir bilseydim bendeki aşkın ölümsüzlüğünü. Uzaklar yakın, hayaller gerçek olurdu. Ama ne çare. Sen benim en yakınımdayken bile hep uzaktın. Sevgi midir kadere inancımı yitiren, yoksa hayat mı beni bu derde düşüren? Benim derdim de sebebim de sen olmuşsun, sen olacaksın, kime ne? Ağlasam sesimi duyar mısın mısralarımda? Demiş ya hani şair. İşte ben senin için ne gözyaşları döktüm ama sen benim mısralarımda bile hep uzaktın. Şimdi ellerimde, yüreğimde ve benliğimde senin yüzün nasırlaşmış ama solmamış. Hani gülü dalında sevmek var ya, ben seni hep dalında sevdim. Dokunmadım, koklamadım bile ama zaten sen bana hep uzaktın. Bir diken olsaydın keşke, dokununca acıtsaydın yüreğimi. İşte ben ona bile razıydım ama, ama nafile, sen bana hep uzaktın. Şimdi bir resim çizdim, yüreğimdeki tek varlığı, tek hecede söylediğim alnımdaki yazıyı. Gözlerini çizdim önce, ardından burnunu, kulağını, al al yanaklarını ve dudaklarını. Gözyaşlarım mı seni bu kadar buğulandırdı, yoksa uzaklar mı? Sen benim resmimde bile benden hep uzaktın. Anladım ki hep ama hep uzak kalacaksın.